Parçadan hareketle İbn Haldun'un devlet anlayışına ilişkin aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? İbn Haldun'a göre bir arada yaşama ve toplumsal yaşam insanların doğa karşısında birbirine ihtiyaç duymalarından ortaya çıktığı halde devlet insanı toplum içindeki diğer insanların saldırı ve zulmünden korumak üzere kurulmuş bir kurumdur. İbn Haldun, devlet insanın akıl ve siyasal örgütlenme yeteneğinin bir sonucu olarak görür. Ona göre devlet insan için kendi cinsinden bir yasakçıya sahip olma, ona baş eğme ihtiyacından kaynaklanan doğal bir zorunluluk olarak ortaya çıkar. Yani İbn Haldun'a göre devletin varlığı neye bağlanmıştır? İnsanların birbirinden korunmasına, insanların birbirine yapacakları zulümden ve saldırıdan korunmak için vardır ve devlet doğal bir varlıktır. Yani insanın doğasına aykırı değildir. Şimdi bakalım neye ulaşabiliriz? Adana, iktidar tutkusundan doğan gereksiz bir kurum mudur? Hayır, doğal bir kurumdur. Ele gitsin. Bursa, güçlünün iradesine egemen kılmak ve halkı sömürmek için oluşturan yapay bir kurumdur. Hayır, doğal bir kurumdur ki bu anarşistlerin söylemidir. Bu olamaz. Ceyhan'a bakalım. Güçlülerin iktidar hırsını tatmin için gerek duyduğu yapay bir kurum mudur? Hayır, değildir. Doğal bir kurumdur. Bu yine anarşistlerin söylemidir. Denizli'ye bakalım. Korunma ve düzen ihtiyacından doğan gerekli bir kurum mudur? Evet hocam. Yorumumuzda da belirttik ve şurada da doğal bir kurum olduğunu belirttik. Edirne'ye bakalım. İnsan doğasına aykırı yapay mı? Hayır, doğal bir kurum olduğunu defalarca vurguladık. Cevap Denizli. Parçadan hareketle Farabi'nin devlet anlayışına ilişkin aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Aristoteles gibi Farabi de siyaset görüşünde insandaki iki doğal eğilime vurgu yapar. Bir, ihtiyaçlarını karşılamak için bir arada bir toplum içerisinde yaşama eğilimi, ikinci olarak da akıl ve ahlak olarak daha olgun bir düzeye doğru gelişme eğilimi. Farabi insandaki bu doğal eğilimlerin bir devamı olarak toplumların daha olgun bir duruma doğru zorunlu bir gelişme gösterdiğini öne sürer. Yani ailelerin köylere, köylerin şehirlere, şehirlerin devletlere doğru evrilmesini gösterir. Ve Farabi şunu söylüyor mu? Devlet doğal bir varlıktır. Devlet yapay bir varlık değildir. İnsana kattıkları iki temel durum var diyor. Şimdi bakalım. Adana insan doğasına aykırı gereksiz bir kurumdu diyebilir miyiz? Hayır hocam, bak doğal demiş. O halde eleyelim. Bursa insanın özgürlüğünü kısıtlayan gereksiz kurallar ve kurumlar toplamıdır diyebilir mi? Hayır, doğal bir varlıktır diyor. Bu anarşistlerin söylemidir. Ceyhan toplumsal sözleşmeye dayalı yapay ama gerekli bir kurumdur diyor muyuz? Hayır, doğal bir kurumdur diyoruz ve bunu söyleyenler toplumsal sözleşmecilerdir. Aristo ya da Farabi'nin söyleyeceği bir durum değildir. Denizli'ye bakalım. Yönetme ve iktidar hırsından doğmuş zararlı ve gereksiz bir kurumudur. Hayır, gerekli ve doğal bir kurumdur. Edirne'ye de bakalım. İnsandaki eğilimlerin sonucu olan doğal bir varlık mıdır? Evet hocam. Nereden çıkarıyoruz? Az önce işaretlediğimiz yerden cevap Edirne.
Mill'e göre ideal düzenin temel ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Liberalist filozof Mill'e göre birey siyasette, ekonomide, tüm düşünce ve etkinlik alanlarında olabildiğince özgür bırakılmalıdır. Serbest girişim ve kar güdüsü ile bireysel ve ekonomik çıkarlar kendiliğinden gerçekleşir. Bireyler zenginleşip refah düzeyi arttıkça toplum da zenginleşir ve refah düzeyi artar. Böylece tüm toplumların refah ve mutluluğun sağlandığı ideal bir düzen gerçekleşmiş olur. İdeal düzenin temelini nereye bağlamış hocam? Özgürlüğe bağlamıştır. Dolayısıyla cevap Ceyhan'dır. Hobbes ve Rousseau'nun devlet anlayışları aşağıdakilerden hangisine dayanmaktadır? Thomas Hobbes, doğal durumda insanlar arasındaki rekabetin varlıklarını sürdürmelerine izin vermediğini, bu nedenle bir araya gelen insanların birbirine karşı güç kullanmamak ve güç kullanma yetkisini birisine devretmek üzere anlaşarak devleti oluşturduklarını söyler. Devleti oluşturmanın kaynağında ne var? İnsanların birbirine zarar vermemesi vardır. İşte bundan dolayı ne yapmışlar? Yetkilerini birine devrederek devlet denilen kurumu anlaşarak ortaya çıkarmışlar. Rousseau'ya bakalım. Rousseau ise devleti yurttaşların özgürlük ve eşitlik gibi doğuştan gelen haklarını korumak için kendi yazgılarını belirleme güçlerini kullanarak ortaya koydukları ortak iradeye dayalı politik bir örgüttür şeklinde tanımlamış. Yani devlet nasıl oluşmuş? Özgürlük ve eşitlik gibi doğal eğilimlerin doğuştan getirdiğimiz haklarımızı korumak için oluşturulmuştur. Ne yapmışız? Ortak irademizle biz devlet denilen örgütü oluşturmuşuz diyor. Şimdi şıklara bakalım. Rousseau ve Hobbes devlet anlayışlarını neye dayandırmış? Toplumsal sözleşme fikrine dayandırmış olabilirler mi? Kesinlikle evet. Bakın her ikisinde de ortak bir irade, bir sözleşmeden bahsediliyor. Yani birisi e, zarar vermemek için, korumak için, diğeri ise özgürlük ve eşitlik için bir kurumun oluşturulması gerektiğini söylüyor. Bunda ne genelinde? Toplumsal sözleşme ya da toplumsal anlaşma çerçevesinde olabileceğini söylüyor. Peki neden Bursa değil? Evrensel ve iyi insan doğasından bahsedildi mi? Hayır. İnsanların doğuştan gelen vazgeçilmez hakları olduğunu bunu sadece Rousseau söyledi. Peki Denizli insan organizması gibi devletin de doğal bir organizma olduğundan bahsediyor. Hayır, onlar yapay bir organizma, yapay bir varlık olduğundan bahsediyorlar. Edirne'ye bakalım. Devletin insanın ahlaki açıdan olgunlaşmasını sağlayan gerekli bir kurum olduğunu varsaydı mı? Hayır, bu Platon olsa ya da Farabi olsa derdik. Dolayısıyla cevap Adana'dır değerli arkadaşlar. Koenig'lerin parçada belirtilen görüşü siyaset felsefesinin aşağıdaki sorularından hangisine bir yanıttır? Yanıtı bilebilmek için sorulara bakmak gerekir. Bakalım o halde devletin görevleri nelerdir? İktidarın kaynağı nedir? İdeal devletin temel ilkesi ne olmalıdır? Devlet gerekli bir kurum mudur? Ütopik devlet tasarılarının temel özellikleri nelerdir?
Şimdi yanıta bakabiliriz. Sokrates'in öğrencisi olan Antistenes tarafından kurulan Kinik okul mutluluğa ulaşmanın yolu olarak erdemi gösterir. Ancak doğal yaşama dayalı erdem öğretisi onları farklı bir siyasal görüşe vardırmıştır. Kinik filozoflar tuhaf bilge kişiler olarak kendilerini her türlü otoritenin yasa ve geleneğin üzerinde görür. Bu yüzden hiçbir devletin yurttaşlığını benimsemez, Kinik kendini dünya yurttaşı olarak ilan eder. Kişisel politikası da devletin yasalarından çok erdemin yasalarına bağlıdır. Bu nedenle ideal devlet tasarlaması istendiğinde o hiçbir devletin otoritesinin bulunmadığı bir yeryüzü hayali ortaya koyar. Yani Kinikler neyi söylüyor? Hiçbir otorite kabul edilemez, hiçbir işte gelenek ya da yasa bizim üzerimizde olamaz. Önemli olan şey nedir? Erdemdir. Peki bunu söyleyen kişiler ideal devlet düzenini kabul edebilirler mi? Devleti kabul edebilirler mi? Hayır, kabul etmezler. Şimdi bakalım, devletin görevleri nelerdir sorusunun cevabı var mıydı? İşte şudur ya da budur denildi mi? Hayır hocam. Peki iktidar kaynağını nereden alır? İşte milletten alır, Tanrı'dan alır, işte korunma ihtiyacından alır denildi mi? Hayır hocam. İdeal devletin temel ilkesi ne olmalıdır? Adalet mi, özgürlük mü denildi mi? Hayır hocam. Peki devlet gerekli bir kurum mudur sorusunun cevabı verildi mi? Verildi hocam. Bak diyor ki devletin diyor otoritesini kabul etmiyorum. Devletin diyor otoritesi benim için önemli değil. Ben dünya vatandaşlığını istiyorum. O yüzden gerekli bir kurum değildir diyor. Peki Edirne, ütopik devlet tasarılarının temel özellikleri şunlardır, bunlardır. İşte eğitimi şöyle olacak, çalışma hayatı böyle olacak denildi mi? Hayır. O yüzden cevap Denizli. Bazı düşünürler mevcut toplumsal düzenlere bakarak ideal bir düzen arayışı içerisinde olmuşlar ve gerçekleşmesi imkansız görünse de ütopyalar geliştirmişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi ütopyaların ortaya konulmasının sebeplerinden biri olamaz? Bakalım. Adana, mevcut toplumsal düzenlerin adaletsizlik içermesi ütopyaların yani gerçekleşmesi mümkün olmayan ama hayal edilen devlet modellerini ortaya atar mı? Tabii ki atar ki çıkış noktaları mevcut düzenden memnun olmamalarıdır. Bursa'ya bakalım. Daha mutlu toplumsal düzeni yakalama isteği ütopyaların çıkış noktasıdır. Mevcut toplumsal düzenin yetersiz ve eksik olması çıkış noktasıdır. Denizli'ye bakalım. Ütopyaların gerçekleşme şansının yüksek ya da düşük olması gibi bir söylemleri yoktur. O yüzden cevap Denizli'dir. Edirne'ye de bakalım. Düşünürlerin ideal bir toplum düzenine ulaşma özleminde olması ütopyanın çıkış noktasıdır. Cevap Denizli. Parçaya göre birey-devlet ilişkilerinin sağlıklı yürümesi için John Locke'ın önerisi aşağıdakilerden hangisidir? Yöneticinin otoritesi karşısında bireyin varlığı ve haklarını korumak için atılan ilk adımlardan birisi de John Locke'ın fikridir. bin altı yüz seksen sekiz İngiliz Şanlı Devrimi'nin fikir babası sayılan John Locke, devleti yönetenin keyfi uygulamalarını önlemek için devletin içinde dengelerin gözetilmesi, denetimin sağlanması gereği üzerine durmuştur. Bunu sağlamak için kralın veya başbakanın yanı sıra bir meclisin oluşturulması gerektiğini öne sürmüştür.
Parçada John Locke'ın neyini görüyoruz değerli arkadaşım? Klasik kuvvetler ayrılığı ilkesini görüyoruz. Yani diyor ki keyfiliğin önüne geçebilmek için ne yapacağız? Yeni denetim mekanizmaları oluşturacağız. Bu da kuvvetler ayrılığı mümkündür diyor. Şimdi bakalım Adana sözlü hukuktan yazılı hukuka geçme ya da hukukla ilgili bir şey var mıydı? Hayır hocam. Peki yargının bağımsızlığından, yargıdan bahsetmedik ki bağımsızlığından bahsedelim. Ceyhan'a bakalım. Yönetenlerin ahlaki erdemleri isterleştirmesi, keşke isterleştirseler. Bununla ilgili bir durum yok. O yüzden eliyoruz. Denizli'ye bakalım. Hukukun üstünlüğü ilkesinin benimsenmesi. Yani hukuktan ya da yazılı hukuktan bahsedilmediği için bunu da eliyoruz. Edirne'ye bakalım. Erkler ayrılığı ilkesinin uygulanması, yani güçler ayrılığı ilkesinin uygulanmasından bahsediyordu. O yüzden kralın yanına ya da başbakan yanına bir meclisten bahsedilmişti. Cevap Edirne. Verilenlere göre devletin oluşumundaki temel etken aşağıdakilerden hangisidir? Platon'a göre devleti kurduran doğal neden hiçbir insanın kendi kendine yetememesi ve gereksinimlerini gidermek için başkalarının yardımına gereksinimi olmasıdır. Aristoteles siyaset görüşünü ortaya koyduğu Politika adlı eserinde insanı siyasal, toplumsal bir canlı olarak tanımlamıştır. Ona göre devleti ortaya çıkaran da insanın bu eğilimdir. Yani insanın, toplumsal bir canlı olan insanın kendi kendine yetememesi gereksinimlerinden dolayı devlet denilen bir varlık çıkmıştır ki bunlara göre devlet doğal bir varlıktır. Şimdi bakalım Adana, insanın doğası gereği bencil olması, hayır bu egoistler, Hobbes'in görüşüdür, bu olamaz. Peki Bursa, insanın toplumsal bir canlı olması devletin oluşumundaki temel bir etkendir. Evet, o toplumsal bir canlıdır. Bir takım gereksinimleri vardır. Gereksinimlerini gidermek için bir araya gelir ve bu şekilde devlet oluşur. Dolayısıyla Bursa mantıklı. Peki Ceyhan, ideal bir düzenin mümkün olmaması. Hayır, bunlar ideal bir düzenin mümkün olabileceğini savunuyorlar. Denizli, insanın doğası gereği iyi olması ya da kötü olmasından bahsedilmedi. Edirne'ye bakalım. İnsanların devlet düzenine karşı olmalarından bahsedilmiyor. Tam tersine devletin doğal bir varlık olduğu olması gerektiğinden bahsediyor. O yüzden cevap Bursa'dır. Parçada temel tezi verilen ideal düzen anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Bu yaklaşıma göre ideal bir siyasi sistem eşitlik ilkesi temelinde kurulmalıdır. Marx gibi filozofların savunduğu bu görüş liberalizme ve onun ekonomik alandaki uygulaması olan kapitalizme yarattığı gelir dağılımındaki eşitsizliğe bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. O halde bu ne liberalizm olur ne kapitalizm olur. Dolayısıyla onların varlık alanında savunduğu materyalizm olur. Sosyal hukuk devleti adalet temelinde olduğu için o da olamaz. Sosyalizm eşitlik temelinde olduğu için savundukları ideal düzen budur. Cevabımız Bursa'dır.
Parçaya göre anarşistlerin devlet görüşleri aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Anarşistler insan doğasının özünde iyi olduğunu varsayar. Onlara göre kurumsallaşmış bir iktidar sistemi olarak devlet aslında soylu olan insanın itkilerini yani güdülerini saptırır. Bu itkilerinin serbestçe ortaya konmasını engeller. Bu nedenle anarşistler hiçbir yetkici sistemin insan doğasıyla ve insanın ahlaksal özellikleriyle bağdaşamayacağını savunur. Yani anarşistler nedir? Düzensizliği savunurlar. Anarşistler nedir? Devletsizliği savunur arkadaşım. Anarşizm demek düzensizliktir. Çünkü düzen karşıtı bir eylemleri vardır ve devletin insanın bakın güdülerini engellediğini, kendini ortaya koymasını engellediğini savunurlar. Şimdi bakalım Adana insan doğasındaki düzenin devamı olan bir doğal varlık olarak görebilirler mi? Hayır, onlara göre devlet yapay bir varlıktır. Eleyelim gitsin. Bursa insan hak ve özgürlüklerini güvence altına almak için oluşturulmuş bir toplumsal kurumdur. Bu toplumsal sözleşmeciler için geçerli olabilir. O yüzden eleyelim. Ceyhan'a bakalım. Korunma güdüsüyle oluşturulmuş yapay bir kurumdur. Yapay bir kurumdur. Evet, ama korunma güdüsünden bahsedilmedi. Bu dolayısıyla olamaz. Denizli'ye bakalım. İnsan doğasına aykırı, gereksiz bir kurum mudur? Evet, insan doğasına aykırıdır. Bakın güdülerine ve itkilerini saptırır diyor. Peki Edirne'ye bakalım. Sözleşmeyle oluşturulmuş bir yapay kurumdur. Yapay kurum evet, sözleşmeyle oluşturulmuş demiyorlar ki bu toplumsal sözleşmecilerin savunduğu bir görüştür. Cevap Denizli.